Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar yine bir dolar TL, gram altın, ons altın borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün borsa tarafında yüzler gülüyor, altın tarafında kaşlar biraz çatık olsa da beklentilerimiz bu her iki yatırım aracında da yukarı yönlü. Piyasada neler oluyor, borsa niçin yükseliyor, altında niçin bir düşüş var, bunların hepsini inceleyeceğiz. Fakat öncesinde küçük yatırımcının dostu olan isabetli yorumlarıyla sizlere bilgi veren kanalıma destek vermenizi rica ediyorum. Beğenileriniz çok önemli. Yorumlarınız beğenilerinizden de önemli arkadaşlar. Biliyorum bugüne kadar hem beğeniler yaparak hem de yorumlarınızla destek oluyorsunuz. Bundan sonra da yine desteklerinizi bekliyorum. Özellikle videolarımı izleyen fakat abone olmayan pek çok izleyicim var. Bunu da biliyorum. Onlardan da abone olmalarını rica ediyorum ve bugüne kadar verilmiş olan tüm destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, altında bir düşüş olduğunu söylemiştik. Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verileri, saatlik kazançlar, işsizlik oranları verileri özellikle tarım dışı istihdamın güçlü gelmesi nedeniyle bir bocalama olmuştu Cuma günü. İnişli çıkışlı hareketler görmüştük. Fakat yine yatay bir seviyede kapattığına da şahit olmuştuk. Bugün itibarıyla biraz daha ons altında gerileme gördük. Yaklaşık %1.19 gibi bir gerileme var şu anda 2021 dolar seviyesinde. Gram altında düşüşler sınırlı kaldı çünkü burada dolar TL'nin desteği var. Dolar TL'de de %0.25 bir yükseliş görüyoruz. 29 lira 89 kuruş bandında bir dolar TL var. Burada da 30 psikolojik seviyesinin aşılması bir miktar geciktiriliyor diye düşünüyorum. Fakat sırası gelmişken seçime kadar, özellikle Mart sonuna kadar dolar TL'nin 32-33 bandına kadar gelmesini bekliyorum. Her ne kadar HSBC tahminini yıl sonunda 2024 sonunda 33'ler seviyesinde yapması benim görüşlerimi değiştirmiyor arkadaşlar. Ben 33 seviyesinin daha önceleri, hatta yılın ilk yarısından da önce gelmesini bekliyorum yatırım tavsiyesi olmadan. İşte bu yüzden gram altındaki düşüşler sınırlı kaldı. Peki bu düşüşler devam edecek mi? Hayır, devam etmeyecek. Hem bu tarım dışı istihdam verilerinden hem de Dallas Fed'in açıklamalarından sonra işte bu gerilemeyi gördük. Fakat bu baskılamanın uzun sürmesini beklemiyorum. Piyasada zaten bunu bu yönde algılıyor. Çok büyük tepkiler vermiyor. Ne Dallas Fed'in açıklamalarına ne de gelen tarım dışı istihdam verilerine. Çünkü bu tarım dışı istihdam verileri de manipülasyona oldukça açık. Önümüzdeki dönem açıklandığında işte biz geçen seferki açıklamada şunu yanlış yapmıştık, burası böyle olmuştu, şöyle oldu, yan yattı, çamura battı derken bütün verileri değiştirebiliyorlar arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla takılmamak, uzun vadede yönün nereye olduğuna bakmak önemli. İşte biz de bakıyoruz altın tarafındaki yön yukarı. Jeopolitik risklerden tutun, dünyadaki merkez bankalarının altın stoklamasına bakın. ABD 10 yıllıklarına, dünya çapında olan güvenin sarsılmasına, azalmasına, bunu Çin tarafında da görüyoruz. En büyük örneği bu. Artık Çin Amerikan tahvilleri yerine altına yatırım yapıyor. İşte bunlar hep bir göstergedir ki ons altının önü açık. FED faizi de Mart ayında indirecek. 60 üzerinde piyasa beklentisi bu yönde. Bunların ışığında altında ne ons altında ne de gram altında bir düşüş beklemiyoruz arkadaşlar. Altınımıza sahip çıkıyoruz. Hatta bu düşüşleri fırsata çevirip elimize geçen paramızla altın alıyoruz. İşte bu altını nasıl aldığınız önemli değil. Bu darphane altın sertifikası olarak borsadan alınabilir. Kapalı çarşıdan, kuyumcudan fiziki altın olarak alınabilir. Bankadan alınabilir. Sonuçta hepsi altındır. Bazılarında makas fazladır, bazılarında değildir. Ama sonuçta orta ve uzun vade yatırımcıysanız bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Peki düşüşler var da hep çıkacak diyoruz. Hiç düşmeyecek mi? Tabii ki düşüşler olacak ama nihai hedefimiz yukarı yönlü ve bu düşüşler de çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. Ne zamana kadar sürecek ben size söyleyeyim. Tarih vererek söylüyorum arkadaşlar. Böyle isabetli bir tahmin yapıyorum size. Diyorum ki 11 Ocak Perşembe günü saat 16.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklayacak. Manşet enflasyonda ufak bir yükseliş, çekirdek enflasyonda da düşüş bekleniyor. Çekirdek enflasyondaki düşüşün nedeni gıda ve enerji fiyatlarındaki gerileme. Petrol fiyatları düşüyor. Hem dünyada hem Avrupa'da hem enerji hem de gıda fiyatları düşüyor. Ülkemizde siz çıktığına bakmayın. Dünyada gıda fiyatları düşüyor arkadaşlar. Petrol fiyatları da düşüyor. Pompa fiyatları da düşüyor. Bu yüzden onların enflasyonuna bunlar hep pozitif yönde etki ediyor ve enflasyonları düşüyor. Biliyorsunuz ki petrol en büyük enflasyon sebeplerinden bir tanesi. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim. 11 Ocak'taki enflasyon verilerinden sonra altın kaldığı yerden devam edecek. Buralar bir alım fırsatıdır. Yani şakaya gelmez. Bir daha bu fırsat gelir mi gelmez mi diye düşünmeyin. Bana sorarsanız gelmez. Tabii ki bu piyasadır. Bir şey olur, farklı bir olay gelişir. Fakat mevcut durumda az önce saydığım sebeplerden dolayı ons altının, ons gümüşün düşmesi için hiçbir sebep yok. Aynı şekilde ons gümüşte de gerilemeleri görüyoruz. 22 dolar 93 sent, 22.93 dolar, %1.10 Aynı ons altındaki gibi bir düşüş var ons gümüşte de. Burada da bunların geçici olduğunu 11 Ocak'tan sonra tekrar değerlendirmek kaydıyla üzerinde çok fazla durmaya bile gerek yok arkadaşlar. Gram gümüşte aynı şekilde. Orada da dolara bağlı olarak biraz sınırlı kaldı gram tarafında düşüşler. 22 TL gibi bir gram gümüş fiyatı var. Gram gümüşte de 22 TL'nin üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devamını bekliyoruz. Panik yapacak bir durum yok. Alım fırsatı olarak değerlendirin. Arkanıza yaslayın, piyasayı izleyin arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim. Gelelim borsa tarafında. Borsada bir heyecan vardı bugün. Gerçekten %2'lere yakın yükselişler. Hatta 2'yi de geçti bir aralar yükselişler. Şu anda %2'ye yakın %1.92 bir yükselişle 7775 puanda bir BIST 100 endeksi bekliyoruz. Burada da bildiğiniz gibi 7650 önemli bir direnç demiştik arkadaşlar. Bu direnci geçti. Bugün böyle kapatacağını umuyorum. Yarın da böyle kapatırsa artık ben ikinci kademe alımlarımı yapacağım. Çünkü yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim, bir yükseliş bekliyorum. İlkin 7860, ardından da psikolojik sınır olan 8000'i geçmesini, 8000'den sonra da ilkin 8100'ler seviyesini takip edeceğim. Ondan sonra da borsanın seçimlere kadar arada inişler çıkışlar olsa da yükseliş yönlü hareketini sürdüreceğini düşünüyorum. Eğer derin bir düzeltme olursa onu da seçimden hemen önce bekliyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da söyleyeyim. İlerideki günlerde yine videolarımızda bunları daha detaylı bir şekilde inceleriz. Peki borsa neden yükseliyor? Dünkü videomda da açıkladım ve ayrıca dünkü videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hem yorumlarınızla hem beğenilerinizle hem de izlenme sayısıyla gerçekten motive edici bir performanstı. Tekrar teşekkür ediyorum. Evet, borsa neden yükseldi? Arkadaşlar, borsanın yükselmesi iki nedene bağlıyorum ben. Hatta üç tane nedene bağlıyorum. Bir tanesi Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan 11 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcılarla bir araya gelecekler. Ben buradan olumlu sonuçlar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz iki dev yatırım şirketinin Türk varlıklara olan ilgisini son iki videodur anlatıyorum. Bunlar olumlu gelişmeler ve bu 11 Ocak'taki New York'taki toplantıda da olumlu sonuçlar geleceğini düşünüyorum ki borsa bunu da fiyatlıyor. Bir diğer yükselme nedeni de 12 Ocak'ta Moody's'in Türkiye'yi değerlendirecek arkadaşlar. Belki not görünümü dahi artabilir. Borsa bunu da fiyatlıyor. Şimdi hem Sayın Mehmet Şimşek tarafından, Gaye Erkan tarafından olumlu haber geldiğinde hem de Moody's'ten bir not görünümü artışı gelirse borsa o zaman gerçekten çok hızlı bir şekilde hareket eder diye düşünüyorum. Önlemlerinizi bu yönde alın ve yatırımlarınızı çeşitlendirmek ve arttırmak istiyorsanız da yine böyle bilindik, kuvvetli BIST 30 ağırlıklı hisselerde pozisyon alabilirsiniz. Ve bugünün bombası da BOFA'nın yani Bank of America'nın bankalara ilgi arttığı yönündeki haberiydi arkadaşlar. Bank of America özellikle isim vererek bankalar yönünde alım tavsiye etti. İşte Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası ve İş Bankası yatırım yapılabilir bankalardır dedi. Bunu böyle söyleyince de biz bir rally gördük arkadaşlar. %8, %8'in üzerinde bu hisselerde bir artış gördük. Dolayısıyla bankacılık kağıtlarında gerçekten yatırım yapan arkadaşlarımız günü fazlasıyla karlılıkla geçiriyorlar diyeyim. Negatif ayrışanlar olsa da genelde bir yükseliş vardı ve bu yükselişin bu birkaç gün daha yani 11 Ocak 12 Ocak'a kadar satın alınacağını, yani bu hem Moody's'in beklentisinin hem de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Mehmet Şimşek'in toplantısının satın alındığını düşünüyorum ve 11 ve 12 Ocak'a kadar yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu açıdan borsada herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Küçük yatırımcının dostu, isabetli yorumları olan bir kanalız. Kanalımıza abone olmak sizin menfaatinize. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Karlı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.